Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaklaşık iki buçuk ay önce Bim marketten aldığım dikenler tacından çoğaltma yapmıştım. Bugünkü halini göstermek istiyorum ve güzel bir toprak karışımı hazırlayıp bunu ekmek istiyorum arkadaşlar. Aldığımda gayet güzeldi ve saksı değişimi yaptıktan sonra kötüleşmişti. Hatırlıyorsanız videosunu da göstermiştim. Ve ben bundan çoğaltma yaptım arkadaşlar, dallarından güzel bir şekilde çoğaltma yaptım. Çiçeği kaybettim ama çoğalttıklarım elimde kaldı şu an. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Hatta şu dört beş yaprağını sonradan çıkardı arkadaşlar. Köklenme aşaması bitti diyebiliriz. Şu an büyümeye geçti. Bunu güzel bir saksı değişimi yapacağım. Önce size şöyle kökünü göstermek istiyorum. Kışın da dikenler tacı köklendirebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Hatta ben bunu kapalı bir odaya koymuştum. Orada köklenmesi çok yavaştı ve sobalı odaya alınca hızlı bir şekilde köklenmesi hızlandı. Sıcak yerde daha hızlı köklendiğini görebiliyoruz. Evet, şimdi size bunu gösterdim ve evde de birkaç tane çoğalttım. Dikenler tacım var. Bunların da ekimini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Eker ekmez tekrar yerine koyacağım. Başka bir yere koymayacağım. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da güzel bir şekilde köklendi. Kışın dikenler tacı köklendirebilir miyiz diye soruyorsanız evet, köklendirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar bir ay oldu arkadaşlar ve bunu da hemen hemen iki buçuk ayı geçti diye düşünüyorum. Bayağı oldu. Dediğim gibi bir buçuk iki ay çok tepki vermedi ama hemen hemen bir yirmi yirmi beş gündür sıcak bir odaya aldım. Hemen hemen bir aydır diyebiliriz ve hızlı bir şekilde köklendi. Bunları direkt sıcak yerde köklendirdiğim için olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bir ayda bu şekle geldi. Evet, bunları şöyle size göstereyim. Bunları da hemen hemen bir on gün oldu. Şu iki taneyi de on on beş gün oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle dönem dönem her ay deneme yapıyorum. Şu Aralık ayı denemesi. Şu an ocağın sonundayız. Aralık ayı denememiz bu arkadaşlar. Aralık'tan ocağa kadar bu şekilde oldu. Bunları da Ocak ayında kesip suya koydum. Ve bunlar da bu şekildeler. Evet, bunları şöyle koyabiliriz köklenmediği için. Böyle suyun içinde, şişede daha hızlı kökleniyor. Şimdi bunlara güzel bir toprak karışımı yapıp ekimini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Ve burada da dikenler tacım var. Bunlar henüz köklenmedi ama küçük küçük damarlar attığını görüyorum bugünlerde. Şimdi ekimine geçelim arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi Bu da şöyle küçük küçük damarlar atıyor ve köklenme başlamış demektir. Evet, bunları tekrar suya koyalım. Hadi ekimine başlayalım. Evet, şimdi dikenler tacımızı nasıl bir toprağa ekeceğim? Biraz perlit, bahçe toprağı ve Hindistan cevizi torfuyla şöyle güzel bir toprak karışımı hazırlayalım. Ondan sonra da güzel ekimini gerçekleştirelim. Tekrar aynı yerine koyalım ve güzel bir şekilde büyütmeye devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç dört yaprak çıkarmış. Yani büyümeye başlamış diyebiliriz. Ortalama bir ay sonra falan da çiçeklenme olabilir diye düşünüyorum. Güneş gören güzel bir yere konumlandıracağım ben bunu. Evet, güzelce toprağımızı karıştıralım. Siz de eğer kışın dikenler tacı çoğaltmak istiyorsanız suda direkt çoğaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Toprağa da ektim ama e, sanki sudaki daha güzel köklendi gibi kışın. Evet, şöyle bardaklarımı deldim ve bunun her birini bir tanesini ekeceğim. Güzel bir şekilde ekimimize başlayalım. En azından köklenip köklenmediğini içinde daha iyi görebiliriz. Şöyle biraz toprak koyalım. Evet, şu bimdekiyle başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört beş tane yaprağını çıkarmış. Gayet güzel köklenmiş. Şimdi bu köklerini kırmadan dikkatlice ekeceğim ben bunu. Şöyle. Şöyle yapalım. Üstünde toprak dolduralım. İlerleyen zamanlarda gelişimini hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hindistan cevizi torfuyla gayet güzel köklenmeye devam edecektir. İçinde perlit de var. Güzel bir köklenme ve büyümesi için güzel bir toprak karışımı diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şöyle çok bastırmadan ama sabitleyecek şekilde biraz sıkıştırmamızı yapalım. Evet, şimdi bunu güzelce ektik. Evet, bunu ekme işlemimiz bitti. Şimdi şu iki taneyi de ekelim. Ondan sonra da güzel bir şekilde büyümeye bırakalım. Evet, gördüğünüz gibi bunlar Aralık ayı denemesi arkadaşlar. Bunları da ekelim. Şöyle köklerini şey yapmadan, incitmeden ve köklerini koparmadan dikkatlice ekimimizi yapalım. Şöyle kenarlarını da biraz toprak ekleyelim. Bunlar da benim evdeki dikenler tacından çoğalttıklarım arkadaşlar. Evet, bunu da ektik. Şimdi bunları suda köklendirdiğim için çok dibini kurutmadan sulama yapacağım ama çok böyle e, ıslak da bırakmayacağım. Sadece nemli bir ortamda bir süre bunu bu şekilde alıştıracağım arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş toprağını Islak bırakmadan kendi düzeyine göre ayarlayacağız. Şöyle suda köklendiği için direkt toprakta biraz yabancılık çekmemesi için toprağını kurutmadan sulamamızı devam ettireceğiz. Evet. Aslında çoğu bitki de kışın, ilkbaharda, sonbaharda kökleniyor. Yani kışın köklendirmek yazın köklendirmekten daha kolay diye düşünüyorum arkadaşlar. Köklendirdiğim bir sürü bitki var. Hem toprakta hem de suda gayet güzel kökleniyorlar. Evet, ilkbahar ve sonbaharda tabii daha güzel oluyor. Evet, şimdi bunların ekme işlemini bitirdim arkadaşlar. Bunlar biraz daha suda kalsın, köklenmeye devam etsin. Şimdi, evet, ekme işlemimiz bitti. Şimdi bunları güzelce sulayalım arkadaşlar. Şöyle köklerini çok oynatmadan bu şekilde sulamamızı yapalım. Toprağım biraz nemliydi zaten. Şöyle biraz daha nemlendirip, bunu çok ıslak bırakmayacağız ama ara ara böyle bu şekilde nemlendireceğiz arkadaşlar. Evet, bunları da yapalım. İlaçlamamıza dikkat edeceğiz ve sulamamıza dikkat edeceğiz. Güneş ışığı alan bir yere koyacağız ve güzel güzel büyüteceğiz inşallah. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Eğer siz de aldıysanız sizinkiler ne durumda? Bu şekilde çoğaltma yaptınız mı? Birkaç e, takipçim benimle birlikte çoğaltma yapmıştı. Onlar da nasıl oldu? Yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Uzun sürdü arkadaşlar köklenmesi ama yani köklenmedi bu öldü diye atmayın. Gördüğünüz gibi yani belli bir süre sonra tekrar kökleniyor. Evet, BİM'den aldığım ve kendi evde dikenler tacımdan çoğaltmalarımı nasıl yaptığımı sizlere anlatmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyüme evresine geçti. Bununla beraber ayırdığım çeliklerden bir tanesi henüz köklenmedi ama çelik ölmedi arkadaşlar. Yani kökleneceğini düşünüyorum. İki buçuk ay zaman geçti. Sonra çok hızlı bir şekilde kökleneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ekimlerini gerçekleştirdik. Evet, BİM'den aldığım ve evdekilerden güzel bir çoğaltma yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar da hemen hemen bir yirmi güne, bir aya kadar güzel güzel köklenecektir. Ortalama Şubat ayının ortalarından sonra bunun da e, saksı değişimini yapabiliriz. Yani ekimini gerçekleştirebiliriz.
Gördüğünüz gibi BİM'den aldığım gayet güzel köklendi arkadaşlar. Çelikleri çoktu ama biraz işlevsiz ve küçüklerdi ve bir anda hastalanır gibi oldu arkadaşlar. Birkaç günde evde yoktum maalesef, o halini göremediğim için. Önce görseydim tabii ölmeden önce ona güzel bir budama yapardım. Ama maalesef biraz geç kalmıştım ama yine de kurtardım arkadaşlar. Siz de öyle bitkileriniz o şekilde olduğu zaman çeliklerinden kesip suya veya toprağa ekebilirsiniz. Kurtarabilirsiniz yani. Evet, bugünlük göstereceklerim bu şekildeydi arkadaşlar. Bunlara ayda bir kere mantar ve külleme hastalığı için ilacımızı kullanacağız. Topas diye bir ilaç ve onu da birkaç gün sonra göstereceğim. Ve haftada bir kere, on günde bir kere de unlu bit için olan bir ilacım var. Mostar diye. Siz tabi başka ziraatçılarınıza danışarak başka bir ilaç da kullanabilirsiniz. Mostar diye bir ilacım var. Onu kullanacağım ve düzenli bir şekilde sulamasına dikkat edeceğim. on beş günde bir de güzel bir gübreli su yapıp bunu vitaminlerle güzel güzel büyütmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, siz de eğer aldıysanız veya çeliklerinden çoğalttıysanız bu şekilde yapabilirsiniz benimle birlikte. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Önerilerinizi, görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bunlar gayet güzel oldu. Bunlar da hemen hemen bir ay sonra olacaktır diye düşünüyorum. Kimisinde küçük küçük köklenmeler başlamış, kimisinde henüz bir köklenme yok. Ama çelikleri gayet sağlıklı durumda arkadaşlar. İlaçlama yaparken böyle çoğalttığınız çelikleri de ilaçlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü unlu bit çok yayıcı ve bulaşıcı bir hastalık ve mantar ve külleme de aynı şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yaparak bitkinizi güzel bir şekilde büyütebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.